Lise Medeniyet Akademileri olarak Ramazan Sohbeti'ndeki bugünkü konuğumuz İlahiyatçı yazar Abdulkerim Temizcan hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün sizlere birkaç sorumuz olacak. İsterseniz başlıyorum.
Bismillah diyelim, başlayalım inşallah.
Ramazan nedir?
Ramazan ayı rahmet ayıdır. Ramazan ayı mağfiret ayıdır. Ramazan ayı af ve mağfiret ayıdır. on bir ayın sultanıdır. Müminlerin, Müslümanların özlemle, hasretle karşıladığı, üzüntüyle uğurladığı Allah Azze ve Celle'nin Müslüman kullarına, insanlığa adeta büyük bir hediyesidir, ikramıdır mübarek Ramazan ayı. Ramazan ayı imsaktan iftara kadar yemek, içmek, cinsi beraberliklerden uzak durarak Allah Azze ve Celle'ye yakınlık, kurbiyet kurmaktır Ramazan ayı. Ramazan ayı akşam namazından sonra yatsı vaktinde, yatsı namazından sonra teravih namazlarıyla, salat-ı vitir namazlarıyla, gece ibadetleriyle Allah Azze ve Celle'ye yakınlaşma ayıdır.
Ramazan'ın Müslüman hayatındaki önemi nedir?
Müslüman için Ramazan ayı bulunmaz bir fırsattır. Günahlarımızın affı için, mağfirete, rahmete kavuşmak için mümin için, Müslüman için bulunmaz bir fırsattır. Müslüman da bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmeli. Ramazan'ın kadru kıymetini bilmelidir. Hani on bir ayın sultanı diyoruz Ramazan ayına. on bir ayın sultanı olduğundan dolayı onu büyük bir sevinçle karşılamalı. Giderken de üzüntüyle onu uğurlamalı. Çünkü Ramazan şahittir. Neyin şahidi olacak Ramazan ayı? Bizim iyiliklerimize, takvamıza, kulluğumuza, ibadetlerimize, hoşgörümüze, insanlara karşı yapmış olduğumuz iyiliklere şahit olacak. Ya böyle Ramazan ayı şahitlik yapacak ya da tam tersi. Hoşgörüsüzlük yapıyorsak, sabırsızlık yapıyorsak, kötü davranıyorsak eşimize, dostumuza, komşumuza, akrabamıza, mesela yolda giderken trafikte Ramazan'ı bahane göstererek, orucu, açlığımızı bahane göstererek insanlara kötü konuşuyorsak, kötü davranıyorsak o zaman bu yönde şahitlik yapacak. Bundan dolayı Müslüman Ramazan'ın Ramazan için güzel şahitliği alma noktasında gayret göstermelidir.
Bir genç olarak Ramazan'ı nasıl değerlendirmeliyiz?
Genç kardeşlerimiz Ramazan ayında özellikle iki hususa dikkat etmeleri gerekiyor. Acizane bir abileri olarak, bir hocaları olarak en önemli tavsiyemiz iki önemli husus. Birincisi, genç kardeşimiz geçmişin bir muhasebesini yapsın, geçmiş hayatını. Yani üniversiteye gidiyorsa işte liseyi nasıl değerlendirdi, bundan önceki dönemleri nasıl değerlendirdi, hatalarımız nedir, yanlışlarımız nedir, Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gittiğimiz zaman hangi konularda mahcup olacağız, hangi konuların hesabını daha rahat verebiliriz? Geçmişin bir muhasebesi, Gelecekle alakalı da önemli kararları aldığı bir ay olsun Ramazan ayı genç kardeşimiz için. Mesela namazlarını kılmıyorsa namaza başlasın. Kur'an'la tanışmadıysa Kur'an'la Ramazan ayında tanışsın. Ve anne babasıyla arasında bir takım problemler varsa daha hoşgörülü olsun, daha sabırlı olsun. Anne babasına hürmet etsin, anne babasının duasını alsın. Yani Ramazan ayı geçmişin bir muhasebesi, gelecekle alakalı güzel kararları aldığımız bir ay olmalı genç kardeşlerimiz için. İkinci olarak da aslında Ramazan ayı daha çok çalışmaya vesile olmalı. Bazen bir şöyle bir yanlış algı ve düşünce var Ramazan ayı ile alakalı. Karnımız sabahtan ak- akşama kadar aç olduğundan dolayı hani biraz daha tembelliğe vesile olabiliyor. Zihin, zihin dünyamızda öyle bir bakış açısı var. Yani Ramazan ayı geldi, işte çok fazla kitap okuyamam, çok fazla ders çalışamam, çok fazla sınavlara çalışamam, çok fazla sağa sola gidemem, iş yapamam gibi bir algı, bir düşünce var. Aslında bu doğru değil. Niçin? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayatına baktığımız zaman birçok yapmış olduğu etkinlikler, gazveler, işte çalışmalar, seferler Ramazan ayında gerçekleşiyor. Peygamber Efendimiz ve ashabı oruçluyken sefere çıkıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve sahabiler oruçluyken Ramazan ayında daha çok çalışıyorlar, daha çok gayret ediyorlar, daha çok cehd ve gayret içerisinde oluyorlar. Bundan dolayı genç kardeşimiz Ramazan ayındayız diye, işte oruç tutuyorum diye asla bu tembelliğe vesile olmamalı, daha çok azim ve gayretle çalışmaya vesile olmalıdır.
Ramazan'da şu üç ibadeti ihmal etmeyin diyecek olsanız bu üç ibadet ne olurdu?
Ramazan ayında üç önemli ibadet. Birincisi oruç ibadetini asla ihmal etmeyelim. Zaten oruç ayı, Ramazan ayı. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz seksen ikinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, sizden önceki ümmetlere oruç ibadeti farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ümit edilir ki, umulur ki korunursunuz, sakınırsınız buyuruyor Yüce Rabbimiz. Burada oruç ibadeti takvaya vesile olmalı. Yani sadece aç kalmak değil. Burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şu hadis-i şerifini asla unutmamamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, eğer siz yalanı ve yalanla iş yapmayı terk etmediğiniz müddetçe Allah'ın sizin aç kalmanıza asla ihtiyacı yoktur. Yani oruç ibadeti bizi takvalı yapmalı. Yalan sözden, gıybetten, dedikodudan sakındırmalı. Orucu sadece midemize, karnımıza değil, dilimize de tutturmalıyız. Dilimizi yalan gibi, gıybet gibi, dedikodu gibi dil ahlakına yönelik günahlardan, haramlardan sakınmalı. Dilimizin ahlakını korumalıyız. Orucu gözümüze de tutturmalıyız. Gözümüzü haramdan sakınmalıyız. Orucu kulaklarımıza da tutturmalıyız. Kulaklarımızda malayani diyebileceğimiz, işte haram dediğimiz gıybet, dedikodu gibi şeyleri dinlemememiz gerekiyor. Orucu ayaklarımıza tutturmalıyız. Ayaklarımızla camiye, camideki cemaate, namaza gitmeliyiz. Orucu elimize tutturmalıyız. O, Elimizle hayırlı şeyler yapmalıyız. Yani oruç ibadeti hayatımızın tümünü kapsamalı. Sadece aç kalmak değil mesele, ahlakımıza yansıyan bir yönünü de asla ihmal etmemeliyiz. Mesela oruç ibadeti nasıl bizi takvalı yapıyor? Ayet-i kerimenin sonu şöyle bitiyordu. Ümit edilir ki korunursunuz. Ümit edilir ki sakınırsınız. Neden sakınacağız? Günahlardan, haramlardan sakınacağız. Oruç ibadeti bizi takvalı yapmaya bu yönden vesile olmalı. Birincisi orucu asla ihmal etmeyelim. İkincisi beş vakit namazı hayatımıza oturtturalım. Bakın sabahtan akşama kadar oruç tutan bir genç, bir kardeşimiz namaz ibadetini hayli hayli yapabilir. Bir öğlen namazı düşünün on dakika. Bir ikindi namazı on dakika. Akşam namazı beş dakika. Yatsı namazı, teravih namazı desek mesela kırk dakika. Yani bunları Ramazan dışında beş vakit namazı kıldığımız zaman bir saatimizi alıyor. Ramazan'da teravih namazını kıldığımızda toplam iki saatimizi alıyor. Yani yirmi dört saatte iki saat Ramazan ayında namaz kılacağız ama o namaz da bizi bizim ahlakımıza güzellik olarak yansımalı. Nasıl ki Ankebut suresi kırk beşinci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz inna salate tenha anil fahşai vel münker, muhakkak ki namaz insanı kötülükten, yanlış şeylerden alıkoyar buyuruyor. O namaz bizim hayatımıza etki, etki etmeli. Namazı sevgili genç kardeşlerim aşk boyutunda düşünmeliyiz. Oruç ibadeti de öyle. Niçin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan geldi diye seviniyorlar? Sahabiler seviniyorlar. Çünkü onlar İslam'a aşk boyutundan, sevgi boyutundan bakıyorlardı. Orucu, namazı, ibadeti, duayı sanki kendilerine bir yük olarak değil, sanki kendilerine sunulmuş olan bir lütuf olarak, bir Allah'ın ikramı olarak bakıyorlardı. Namaza durduklarında bütün dertlerini, tasalarını unutuyorlardı. Ela bi zikrillahi tetmeinnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle, namaz kılmakla, oruç tutmakla, Kur'an okumakla tatmin olur buyuruyor Yüce Rabbimiz. Kalbin huzuru, ruhun huzuru bununla alakalı. Nasıl ki beden için yemek ihtiyaç, su ihtiyaç, nasıl sosyal hayat bir ihtiyaç, aynı şekilde ruhun da, gönlümüzün de kalbimizin de ibadete ihtiyacı var. Ramazan ayı ibadeti bol yaparak, namaz kılarak, oruç tutarak, Kur'an okuyarak daha çok ruhumuzu adeta tatmin olmasına, kalbimizin huzur bulmasına vesile oluyor. Birinci olarak demek ki oruç ibadetine dikkat edeceğiz inşallah. İkinci olarak namazlarımızı kılacağız. Üçüncü olarak da duaya özel bir yer verelim. Özellikle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz oruçlu kimsenin iftar vaktinde yaptığı duanın asla reddolmayacağını bizlere haber veriyor. Tam böyle sofra önümüzde, ezana üç dakika var. Biz o anda ellerimizi semaya kaldırıp Allah Azze ve Celle'ye canı gönülden, yürekten, büyük bir iştiyakla, tazarru niyaz bulunduğumuzda, Allah'a dua ettiğimizde o duanın reddolmayacağını Nebi Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize haber veriyor. Mesela genç kardeşimiz, genç kız veya delikanlı veya bir büyüğümüz, küçüğümüz fark etmez. Ne derdimiz varsa, ne tasamız varsa Allah'a arz edelim. Allah'a söyleyelim. Kendimizle alakalı, anne babamızla alakalı, vatanımızla, milletimizle, ümmeti Muhammed'le, alemi İslam'la alakalı Allah'tan ne istiyorsak isteyelim. Sınavlarımızda başarı için Allah'a dua edelim. Hastalığımız varsa şifa isteyelim. Derdimiz varsa deva isteyelim. Borcumuz varsa eda isteyelim.
Mesela sevdiğimiz biri de olabilir değil mi? Evlenecektir genç kardeşimiz. Bu düğünün, bu evliliğin hayırlı bir şekilde ol- olması için Allah'a dua edelim. Yani iftar vakti günahlarımızdan af isteyelim. Ya Rabbi, sana karşı mahcubuz, hatalarımız çok, kusurlarımız çok. Sana layıkıyla oruç tutamıyorum, sana layıkıyla namaz kılamıyorum, ibadet edemiyorum ama senin sonsuz rahmetine sığınıyorum. Günahlarımı affeyle ya Rabbi. Şu acizane yapmış olduğum ibadetleri dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi diye. Yani adeta dua Rabbimizle kurbiyettir. Rabbimizle yakınlıktır. Çünkü yine Bakara suresi yüz seksen beş yüz seksen altıncı ayetleri okuduğumuz zaman Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ey peygamberim, kullarım sana beni soruyorlar. Onlara de ki Allah size yakındır. Siz Allah'a dua ettiğiniz zaman duanıza icabet eder. Kullar Allah'a dua ettiklerinde Allah dualarına icabet ediyor. Dualarına karşılık veriyor Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri. Öyleyse kul Rabbine iltica etmeli. Rabbine dua etmeli. Bazı kardeşlerimizin şöyle yanlış bir algılayışı var. Sanki duayı hocalar yapar. Sanki duayı alimler yapar. Sanki duayı hacılar yapar. Değil. Bir genç kardeşimiz hoca olmasa da, Kur'an'ı yüzünden okuyamasa bile fark etmez. Herkes dua edebilir. Allah hepimizin Allah'ı. Allah Azze ve Celle hepimize yakın. Aynı şekilde dualarımıza icabet ediyor Allahu Teala. Kimin duasının kabul olacağını sadece Allah bilir. Öyleyse hepimiz Rabbimize aynı oranda samimi bir şekilde yaklaşmalı ve ona duayı asla ihmal etmemeliyiz. Şimdi oruç ibadetinde yaptık. Namazımızı kıldık, dua ettik. Ona bir şunu da ilave edelim müsaade edersen sevgili genç kardeşim. Kur'an'la dost olmaya Ramazan ayı vesile olmalı. Kur'an'la dost olmaya vesile olmalı. Mesela Ramazan ayını değerli kılan şey nedir aslında? Kur'an'ın o gece gelmesidir. Kadir Gecesi Leyletul Kadri hayrun min elf şehr. Bin aydan hayırlı diyor Yüce Rabbimiz. Bin aydan hayırlı olmasına vesile olan şey nedir? Kur'an'ın o gece inmesidir. Öyleyse sevgili gençler, kıymetli kardeşlerim, Kur'an indiği günü, indiği geceyi bin aydan hayırlı yapıyorsa, Kur'an indiği ayı on bir aya sultan yapıyorsa, Kur'an indiği yüreği insanlığa en üstün insan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yapıyorsa, bu Kur'an bizim gönlümüze, bizim hayatımıza, bizim yaşam tarzımıza, hayat modelimize indiğinde, bu Kur'an bizim ahlakımızı süslediğinde bizi meleklerin yanında, insan Allah'ın katında ne kadar değerli kılacaktır? Gelin bunun muhasebesini yapalım. Biraz tefekküre, okumaya vesile olsun. Yani hatimler iniyoruz, Kur'an-ı Kerim yüzünden okuyoruz ama bunun yanında lütfen Kur'an-ı Kerim'i biraz daha tefsirinden okuyarak, Türkçe açıklamasından, izahından okuyarak Kur'an bana ne mesaj veriyor? Fatiha suresinde Rabbim bana ne söylüyor? Felak Nas suresinde ne söylüyor? Bakara suresinde, Maide, Nisa surelerinde Rabbim bana ne mesaj veriyor diye biraz da Türkçesinden, tefsirinden okumaya gayret göstermemiz gerekiyor. İnşallahurrahman.
Peygamber Efendimiz ve sahabe Ramazan'ı nasıl ihya ettiler?
Her şeyden önce Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabiler büyük bir sevinçle Ramazan'ı karşılıyorlardı. Mesela iki ay öncesinden Resulullah dua ediyor. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizim için mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına kavuştur diye Efendimiz dua ediyor. Aylar öncesinden sahabiler adeta bir arkadaşını, bir dostunu gözetler gibi Ramazan ayının gelmesini gözetliyorlar. Ramazan ayı geldiklerinde de, Ramazan ayı geldiğinde de çok seviniyorlardı. Yüreklerinde büyük bir iştiyak, büyük bir muhabbet, büyük bir sevinç oluşuyordu. Bizim genellikle yapmış olduğumuz şöyle bir yanlış olabiliyor. Ramazan ayına mesela çok hızlı giriyoruz. Mukabele, hatim, teravih namazları çok güzel. Tam böyle ortalara doğru özellikle teravih namazlarında cami cemaatinde bir eksilme meydana geliyor. Yani ilk gün mesela cami doluyor. Üçüncü gün, beşinci gün cami biraz boşalıyor. Onuncu gün, on beşinci gün camide iki yüz saf kalıyor. Son böyle Kadir Gecesi'nde yine bir çoğalma meydana geliyor. Her şeyden önce sahabi ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şuna karar veriyorlar. Yani Ramazan'ı tamamıyla iyi değerlendireceğiz. Hani ilk başta hızlı başlayıp da ortalarında bırakmak değil de tamamıyla namazıyla, duasıyla, teravih namazıyla, gece ibadetiyle, sahurdaki bereketiyle tamamıyla Ramazan'ı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorlardı. Şöyle tarif edersek Ramazan'ın ilk on gününde biraz böyle normal bir ibadetle devam ediyorlar. İkinci ona geldiği zaman Resulullah'ın ibadetleri biraz daha çoğalıyor. Son on güne geldiklerinde Peygamber Efendimiz ve sahabiler genellikle itikafa giriyorlardı. İtikaf dediğimiz şey de nedir? Nasıl bir ibadettir? Ramazan'ın son on günü tamamen mescide kapanıyorlar. Tamamen kendilerini gece gündüz ibadetlere veriyorlardı. Biz de bunu yakalamaya çalışacağız. Mesela Ramazan'ın son on gününde tamamıyla camiye, itikafa giremesek bile bir saatimizi, iki saatimizi vererek e, cami itikafına da katılmaya gayret göstermemiz gerekiyor. Bu fırsatı bizlere verdiklerinden dolayı Lise Medeniyet Akademisi'ne can gönülden teşekkür ederim. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayınızı tebrik ederim. Allah Azze ve Celle ailenizle birlikte en güzel şekilde değerlendirmeyi nasip eylesin. Vatanımıza, milletimize ve bütün alemi İslam'a hayırlar getirmesine vesile kılsın.
Bu güzel sohbetinden dolayı Abdulkerim Temizcan hocamıza teşekkür ederiz. Lise Medeniyet Akademileri olarak Ramazan ayınızı kutlarız.